Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Bana burada ne vermiş arkadaşlar? Su dolu beherleri ısıtmışım ve sıcaklık değişimlerini, her iki beherde de sıcaklık değişimlerini kaydetmişim. Acaba diyor öğrencimiz bu deneyde neyi araştırıyor olabilir? Bana araştırma sorusunun ne olabileceği sorulmuş. Şimdi arkadaşlar dikkatli olun. Bu beherlerde aldığım sıvılar aynı cins. Her ikisinde su dolu olduğu belirtilmiş. Dolayısıyla aynı cins sıvılar kullandığım için bir kere farklı cins yazan seçenekleri baştan eledim. C ve D seçeneklerim baştan gitti. Çünkü aynı cins sıvıları kullanıyorum. Değiştirdiğim şey ne? Değiştirdiğim şey sıvıların miktarı. Birinde 200, diğerinde 400 mililitre sıvı kullandım. Dolayısıyla eşit kütleli sıvı kullanmadığım için A seçeneğini de eledim. Doğru cevabım B seçeneğinde. Dikkatli okuyalım B seçeneğini. Kütleleri farklı. Evet. Aynı cins sıvılara. Evet, onu da bana soruda verdi zaten. Eşit miktarda ısı veriyorum. Doğru. Beherlerin altındaki ısı kaynaklarının da özdeş olduğunu gördüm. Ne araştırmış olabilirim? Sıcaklık artışları eşit mi oldu, eşit olmadı mı? Bunu araştırıyor olabilirim. Ve dikkat edin, gördüğüm şey sıcaklık artışlarının eşit olmadığı. Çünkü birinci beherde sıcaklıklar onar onar, ikinci de beşer beşer artmış. Bana burada doğru olup olmadığını sormuyor. Sadece araştırma sorusu ne olabilir diye soruyor. O yüzden kafanız karışmasın. Doğru cevap B seçeneğinde mevcut. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?